Saça PRP tedavisi saç dökülmesini önler mi?
Günlük sağlıklı bir insanda zaten belirli bir sayıda saç dökülmesi olur ve ondan sonra tekrardan yeni saçlar çıkar. Bu normal bir turnover'dır, normal bir döngüdür. Bazı hastalarımızda, bazı insanlarda saç dökülmesi hızı mevsimsel olabilir, vitamin eksikliğine bağlı olabilir, ailesel nedenlerle olabilir. Çeşitli nedenlerden dolayı dökülme hızı tekrar yeni saçların çıkma hızından daha fazla olabilir. O zaman biz artmış saç dökülmesinden bahsedebiliyoruz. Bu bakıştan baktığımız zaman PRP tedavisi saç dökülmesini önler mi? Önlemez. Çünkü normal sağlıklı bir bireyde bile günlük normal bir saç dökülme sayısı vardır. O saçlar dökülür ve onların yerine kompanse edecek yeni saçlar çıkar. Fakat patolojik bir durum varsa saçlı deriyle ilgili bir beslenme problemi olabilir. Hastanın, kişinin bir miktar vitamin, mineral eksiklikleri olabilir, çeşitli gerginlik durumları, stres durumlarında olabilir. Artmış bir saç dökülme hızını biz uygun hastada bu hızı yavaşlatabiliyoruz. Hiçbir zaman hastalarıma saç PRP'si yapalım ve sizin saçınızın dökülmesi dursun gibi bir gerçekçi olmayan ifade kullanmam ben ve kullanılmasını da çok fazla doğru bulmuyorum. Çünkü zaten normal insanların da normal hayat boyunca her gün saçlarımız dökülür ve ondan sonra tekrardan yenileri çıkar. PRP ile ilgili şöyle bir şey var. Hocam yeni saç çıkar mı? PRP tedavisi yeni bir saçı çıkarmaz. Fakat cılızsa saçlarınız, saçlarınız çok fazla dökülmeye uygunsa ve siz bedenen çok ciddi bir genetik yük taşımıyorsanız, bedenen geçici bir stres döneminde olmuş olabilirsiniz, bir hastalık geçirmiş olabilirsiniz ve tekrardan saç köklerinizin canlanmaya ihtiyacı olmuş olabilir. Bu noktada PRP saç dökülme hızınızı azaltır ve sizi daha sağlıklı, daha iyi uzayan saçların çıkmasına, daha doğrusu çıkan saçların daha sağlıklı olmasına yol açar. Ama PRP yaptık, saçımızın dökülmesi durur mu? %100 durmaz. PRP yaptık, olmayan yerden saç çıkar mı? Çıkmaz. Bunlar iddialı ve gerçek dışı söylemlerdir.